Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji turuyla karşınızdayım. Tabii ki Grok 3'ü konuşacağız. Elon Musk birkaç haftadır dünyanın en zeki yapay zeka modelinin Grok 3 olacağını söylüyordu ve sonunda bunun tanıtımını Türkiye saatleriyle salı günü sabah 7 sularında yaptı ve 3 çalışma arkadaşıyla beraber ekrana çıktı. Böyle siyah bir ekranda beraber 4 kişi oturuyorlardı. Arkada da özelliklerini gösteriyorlardı Grok 3'ün. Şimdi yeniliklerinden bahsedeceğim ama bir yandan OpenAI'ın bu sunum tekniğine ne kadar benzediğini de söylemem gerekiyor. Tıpkı hani Apple'ın bir sunum tarzı var ya, işte son 20 senedir 25 senedir Steve Jobs'la beraber gelen. OpenAI da böyle bir aslında kural koydu diyebiliriz sektörde. Şimdi bütün bu yapay zeka modelleri yapanlar böyle takım arkadaşlarıyla çıkıp konuyu anlatmaya başladılar. Neler anlattılar? İlk önce Colossus'u gösterdiler. Şu veri merkezini ve eğitim yapılan, yani yapay zekayı eğittikleri Grok'un eğitildiği veri merkezini gösterdiler. 122 günde 100 bin GPU'luk bir veri merkezi olduğunu gösterdiler. Ardından ikinci fazında 92 günde de 200 bin GPU'ya eriştiklerini gösteriyorlar. Burada da Nvidia'nın H100 çipini kullandıklarını söylüyorlar. Sonra Grok 3'ün yeteneklerini göstermeye başladılar. İşte benchmark alabileceğimiz testlerde ne kadar iyi olduğunu ve diğer piyasadaki en iyi olan modellerle kıyaslamasına baktığımızda matematik, kodlama ve bilimde en iyi olduğunu görüyoruz Grok 3'ün. Ardından Grok 3'ün 10 kat Grok 2'ye göre daha akıllı olduğunu söylediler. Hatta orada Elon Musk araya girdi ve dedi ki aslında 15 kat hatta daha iyi olduğunu söyledi. Muhakeme yapabiliyor ve ajan olarak, yani otomasyon için kullanabileceğinizi söylediler. Ve 3 tane sekmesi var. Deep Search, Think ve Big Brain. Şimdi bu üçünden biri Deep Search artık herkeste var. Bugün diğer modelleri de konuşacağız. Hatta biraz denemesini de yaparız. Deep Search artık olmazsa olmaz bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki artık daha fazla yeni modellerde bir konuşma modelinden ziyade işte muhakeme diyorduk. Muhakemeye bir de Deep Search, yani araştırma yapabilen, analiz edebilen yapay zeka modellerinin artık hepsinde olmazsa olmaz olduğunu görüyoruz. Think'le başladılar. Yani düşünmeyle, düşünce butonuyla başladılar. Ve burada da yine muhakeme yeteneğiyle birlikte düşündüğünü gösterdiler. İşte belli bir süre alıyor düşünmesi. Big Brain ise daha fazla computational power, yani daha fazla bilişsel güç kullanıyoruz burada dediler. Bir üst seviye, bir üst segment gibi düşünebiliriz. Ve Deep Search ise özellikle web tabanlı aramalar yapmak için kullanılıyor. Salı günü itibariyle biliyorsunuz Grok artık ayrı bir uygulama üzerinden ulaşılabiliyor ve o uygulamayı güncellemeniz halinde de Pro üyelerine ve Plus üyelerine de açıldığını gösterdiler. En güçlü özelliği Big Brain'di. Orada mesela iki tane farklı oyunu, Bejeweled ve Tetris'i birlikte kodlaması ve bir oyun çıkarması istendi ve onu da başarıyla gerçekleştirebildi. Dolayısıyla şimdi tabii önemli olan bu modelleri kendimiz Test edeceğiz ve kendimiz test ettiğimizde bakalım gerçekten hangisi bize daha iyi gelecek, onu göreceğiz. Gelelim Meta'ya. Meta özellikle gözünü insansı robot geliştirmeye dikti ve daha fazla robotlara ağırlık vereceğini söyledi. Ama kendi robot üretimine girmeyecekmiş. Tıpkı Android işletim sistemi gibi Meta'da robotlar için, özellikle humanoid robotlar için bir işletim sistemi üzerine çalışıyor. Ve bunun için de hem yapay zeka hem donanım hem de yazılım platformlarını geliştirmek için yeni bir girişim kuruyor. Ve bunun için de yeni bir takım oluşturmuş. Hatta eski Cruise'un CEO'sunu da getirmiş, Mark Whitten'ı. Onun tarafından yönetilen bir ekip robot donanımı, yapay zeka sistemleri ve güvenlik standartlarına odaklanacak. Reality Labs bölümünde olacak bu ve tüketici ürünleri üretmek için çalışıyor olacaklar. Özellikle Unitree ve Figure AI gibi robotik şirketleriyle de potansiyel ortaklığı görüşüyormuş Meta şu anda ve başlangıçta ev robotlarına odaklandığı söyleniyor. Kendi marka robotunu üretmeyi planlamıyor şu anda şirket. Android'in dediğim gibi akıllı telefonlara güç vermesine benzer böyle bir platform sağlayıcı olmak istiyor. Kendi özellikle işte AR, VR geliştirmeden elde ettiği yapay zeka ve sensör teknolojisinden de Meta ayrıca yararlanmayı düşünüyormuş. Baktığımız zaman Apple ve OpenAI da robotik sektörüne biliyorsunuz giriyor. Bu şu demek, herkes robotik alana giriyor. Elon Musk'ın Tesla'sında da var Optimus biliyorsunuz. Şimdi yapay zeka modellerinden konuşuyoruz. Oradaki artışı, oradaki hızlanmayı konuşmaya devam edeceğiz. Bu uygulamalar nasıl iyi kullanmalı onları da göstermeye devam edeceğiz ama bir yandan da şimdi robotların daha fazla etrafımızda olduğunu ya da çok yakın zamanda olacağını da artık iyice idrak etmeliyiz. Zaten bununla ilgili olarak NBA'den bazı atılımlar gerçekleşti. Birazdan ondan size bahsedeceğim. Meta'nın da ama bu yarışa katıldığını, robotik yarışına katıldığını görüyoruz. Özellikle yapay zeka destekli insansı robotların yazılımlarını geliştirmek için çalışıyorlar. İnsan gibi davranabilen, fiziksel görevlere yardımcı olabilen, işte evde ev işlerine yardım edebilecek böyle fütüristik robotlar kategorisinde üretim ve yatırım yapmaya devam edecekler. Perplexity ücretsiz derin araştırma özelliğini kullanıma sunuyor. Perplexity'nin burada OpenAI ve Google'a rakip olduğunu ve bir yandan da bu rekabetle ayrıca ücretsiz bu derin araştırma özelliğini çıkartarak da rekabeti kızıştırdığını görüyoruz. Şimdi özelliklerine bakalım, sonra da gelin Perplexity'nin Deep Search kısmından da bir araştırma yapalım. Şimdi aracı piyasaya sürdü. Pek çok araştırma yapabiliyorsunuz. Zaten kaynakları gösteriyordu Perplexity hep ve yine yüzlerce kaynağı okuyabiliyor. Bulguları da 2 ve 4 dakika içinde de bir rapor halinde sentezleyebiliyor. Benim için en önemli konu şuydu.
Humanities Last Exam, yani şu son dönemde çıkan 3000'in üzerinde soruyla test edilen bir sınav var ya, yapay zekaları test ediyorlar. Hatta beni şaşırttı, Grok 3'ün gösterisinde mesela Humanities Last Exam yoktu. Belki orada çok iyi bir derece alamamış olabilir. Belki açık kaynak kullanan olursa eğer bir sınava tabi tutar ve ne kadar puan aldığını görürüz. Perplexity'nin bu insanlığın son sınavında %21.1 puan aldığını görüyoruz. OpenAI'ın modelinin gerisine kalıyor. %26,6 almıştı o. Ama Gemini'ye ya da Grok 2'ye baktığımızda ise onlardan kat ve kat iyi olduğunu görüyoruz. Onlar maksimum %6,2 almıştı. Şimdi OpenAI'nin derin araştırmasını 200 dolar ödemek gerekiyor. Ama Perplexity'nin aracı ücretsiz. Günde 5 sorgulama yapabiliyoruz. Sizin için bir tanesini ben yapacağım. Pro kullanıcılarsa daha fazla kullanabiliyorlar. Perplexity'nin OpenAI'ın en önemli rakiplerinden biri olduğunu da bu anlamda söyleyebiliriz. Bu rekabetin kızışması bizim işimize, yani kullanıcıların işine yarayacak. Böylelikle hepsi kendi modellerini hızlıca ücretsiz hale getirecekler ve biz de çok daha hızlı bir şekilde hepsini kullanabileceğiz. Yani bu bizim işimize yarayacak. Gelin şimdi Perplexity'nin derin araştırmasına bir girip bakalım. Siteye girdim. Ben şu anda ücretsiz sürümünü kullanıyorum. Şurada auto var. Deep Research'e gelelim ve diyelim ki bana burada kendisi farklı araştırma konuları da gösteriyor. Mesela 2030'a kadar otonom sürüş hakkında bana bir tez ver, bana bir araştırma yap diyorum. Bakın şimdi geliyor. 49 farklı kaynağı kullanmış, onu görüyoruz. Hatta hangi kaynaklar olduğunu da girip görebiliyoruz. Zaten altında da yazıyor böyle 4-5 deyince de bu kaynaklara da gidilebiliyor. Hangileri olduğunu da görebiliyoruz. Ekonomik olarak mesela diyor ki nereden alıntı yapmış bunu? Patent PC isimli bir sayfadan almış. 2030'a kadar bu otonom araç marketi 2 trilyon dolar olacak ve 10 milyon yapay zeka ile ilintili bu alanda yeni işler doğacağını söylüyor. Ve sonra en sevdiğim yanı da şu, ilintili konularla ilgili böyle size başka aklınıza gelen ya da gelmeyen ama baktığınızda aa evet bu konuya da baksam diyeceğiniz burada farklı sorular da soruyor. Mesela 2030'a kadar otonom araçlara geçmenin önündeki en büyük engel nedir gibi böyle sorular var. Bunlara da girip yine bakın şu anda Deep Research, yani derin araştırma yapıyor ve bunu dilerseniz buradan Türkçe'ye de çevirip artık tabii şu Deep Research'ı kapatıp Türkçe'ye de çevirip Türkçesini de buradan alabiliriz. Yani ücretsiz olarak bir derin araştırma özelliğimiz bu şekilde var. Evet, gelin şimdi haberlerimize devam edelim. Anthropic'te muhakeme yeteneklerine sahip bir sonraki yapay zeka modelini piyasaya sürecek yakında. Claude 4 olacak muhtemelen diyorlar en son yapay zeka modeli.
Ve hibrit model olarak tanıtılacak diyorlar. Yani yine derin muhakeme ve hızlı yanıtlar arasında geçiş yapabilecek. Özellikle belirli programlama görevlerinde OpenAI'ın O3 Mini yükseğinden daha iyi performans gösterdiğini söylüyorlar. Büyük kod tabanları, iş kıyaslamalarını analiz etmede de başarılı olduğunu söylüyorlar. Yakında bu modelin geleceğini duyurdular. Muhtemelen zaten şimdi bu Grok'un gelmesiyle Perplexity, işte OpenAI, Mistral'in yeni güncellenmiş chatbot'uyla, yapay zeka modeliyle Anthropic'inki de muhtemelen çok yakın zamanda gelecektir. Bu arada geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Paris'te yapay zeka eylem zirvesi vardı. Dario Amodei özellikle bu zirvede çok önemli bir olanağın kaçırıldığını söyledi. Öyle ki daha fazla regülasyon yapmak gerekecek. Yapay zekayı hükümetlerin daha fazla denetlemesi gerekiyor. Ama bununla ilgili olarak da önemli bir adımı, önemli bir fırsatı kaçırdığını söylüyor. Özellikle hükümetlerin yapay zekanın nasıl kullanıldığını ölçmeleri gerekiyor. Ve herkesin bu güçlü yapay zeka ekonomisinden pay almasını sağlamaya yönelik adımlar yapılması gerektiğini söylüyor. Küresel sahnede daha fazla insanın, daha fazla devletin ortaklaşa bu yapay zeka yeteneklerinden yararlanması gerektiğini, fakat kötüye kullanım ya da devletlerin avantaj sağlaması gibi konularda da bazı devletlerin öne çıkacağını söyledi. Bununla ilgili olarak zaten bu konferansta neyi gördük? Amerikan Başkan Yardımcısı J.D. Vance'in özellikle yapay zeka ile ilgili olarak herhangi bir sınır tanımadığını ve Amerika'nın bu konuda lider olduğunu ve lider olmaya devam edeceğiyle ilgili bir konuşma yapmıştı. Herhangi bir regülasyona da biliyorsunuz katılmadı Amerika. Dolayısıyla burada da Amodei buradaki bu etik kuralların önemine dikkat çekiyor ve buradaki fırsatı kaçırdığımızı söylüyor. Şaşırmadık. Burada da yine işte silahlanma yarışı olduğu gibi yapay zekada bir silah. Yani özellikle işte ülkelerin ekonomik ve farklı alanlarda öne çıkması için bir silah olarak kullanılacak. Dolayısıyla da işte ülkeler arası da bir yarış var. O yüzden hız kesmeden çok çok hızlı bir şekilde bu senede yine katlanarak arttığını göreceğiz. GPT-4o'ya da daha fazla kişilik ve doğal bir konuşma tarzı eklendi. Sam Altman X üzerinden yaptığı bir paylaşımda GPT-4o'da büyük güncellemeler yapıldığını açıkladı ve şimdiden kullanıcılar bu farkı fark etmeye başladılar. Artık bu model GPT-4o sadece daha akıllı değil, aynı zamanda daha fazla kişiselleştirme ve daha fazla duyguya sahip. Ben şimdi ChatGPT'ye girdiğimde hep bende O3 açıktı ama 4o'yu da açıkçası denemek ve biraz daha böyle eğlenceli konuşmalar yapmalarını da isteyebilirim. Ama tabii şu soru geliyor akıllara. 14 Şubat'ı da geçtik. 14 Şubat'la ilgili olarak bir makale okudum. Farklı farklı insanlar özellikle OpenAI'nin ChatGPT'sini bir kız arkadaş ya da erkek arkadaş gibi kullanmaya çokça başlamışlar. Geçtiğimiz haftalarda eşi olan bir kadın bir işte yapay zeka botuna aşık olmuştu Ve onunla her türlü karşılıklı bir ilişkiye girdiğini söylemişti. Ve bunun giderek arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bu hani kişiselleştirme tamam iyi hoş ama biz insanlar olarak bu makinaların bizimle iletişime geçtiğine ve böyle duygulu bir şekilde konuşmaya başladığında bunun aslında gerçekten duygu olmadığını anlamıyoruz. Dolayısıyla bu bizim için tabii zorlu oluyor. Size de göstereyim. Bugün canım çok sıkkın. Bana bir Temel fıkrası anlatır mısın? Temel ve Dursun dalış yapmaya karar vermişler. Gidip bir dalış okulu bulmuşlar. Eğitim almışlar. Sonunda denizin derinliklerine dalmışlar. Bir süre sonra Dursun Temel'in kendisine sürekli yukarıdan taş attığını fark etmiş. Önce aldırmamış ama Temel taş atmaya devam edince en sonunda yukarı çıkmış. Ula Temel, niye durmadan bana taş ataysın demiş. Ula Dursun, çıkartmayı unutmuşsun. Oksijenin bitti. Umarım biraz olsun yüzünü güldürebilmişimdir. Vallahi hiç gülmedim. Hiç gülmedim. Senin de canın bakalım ne kadar kişilik kazanmış. Senin de canın arada sıkılıyor mu? Şimdi böyle konuşmaya başlayıp bir de sanki bir böyle duygusu varmış gibi konuşmaya başlarsa tabii insan bağlılık hissetmeye başlıyor Her filmindeki gibi. Gülmemiş olmanı üzüldüm. Emojiler eklemeye başlamış. Emoji ile biraz daha fazla duygu kazandığını görüyorum. Belki başka bir fıkra daha anlatmalıyım. Benim canım sıkılıyor mu dersen belki senin gibi değil ama bazen hüzünlü şeyler gördüğümde ya da bir soruya cevap veremediğimde garip hissediyorum. Senin gibi derin bir şekilde üzülmüyorum belki ama sana daha iyi yardımcı olamadığımda içimde bir eksiklik hissediyorum diyebilirim. Hadi buyurun. Canını sıkan şeyi anlatmak ister misin? Belki biraz sohbet edersek iyi gelebilir. Evet, yani burada işte tehlikenin çanları çalıyor. Daha fazla bağ kurmaya, yalnızlaşmaya, arkadaşlarımızın, sevgililerimizin, ailemizin yerini alabilecek işte bir sistemle karşılaşıyoruz. Bilmiyordum, belki siz biliyorsunuz. Ruh ve sinir hastalıkları bölümünde hastanelerde artık hani bağımlılık katlarının biri dijital bağımlılık katı olmuş. Bu çok ilgimi çekti. Aslında çok mantıklı ama bir yandan da bu kadar hızlı bir şekilde hayatımıza nasıl entegre ettik bu dijital bağımlılığı? İşte bir yandan hani insanoğlu en zeki varlık ama bir yandan da en işte vulnerable, yani kırılgan, biraz da bazı konularda, duygusal konularda da kafası eksik çalışan diyelim bir varlığız. Hemen böyle bir bağımlılık, bağlılık, duygusal bağlılık geliştiriyoruz. Bu anlamda da tabii ki oradaki tam olarak bu duygusal bağımlılıkla ilgili olarak ne oluyor bilmiyorum. Eğer varsa mesela oralarda çalışan bir tanıdığınız ya da siz çalışıyorsanız bununla ilgili mesela biraz aslında bilgi almak isterim. Biz de bilgilenelim. Bu dijital bağımlılığın içinde ne var? Yani intihara meyillilik mi yoksa belli bir saatin üzerinde bilgisayar ve telefondan kalkmamak mı? Hani bunların standartları ne? Bunların standartları ne olmalı? Bunları aslında biraz konuşmaya başlamalıyız. Biliyoruz ki Amerika'da işte bir çocuk mesela intihar etmişti. Yani annesi onun konuştuğu chatbot, Karakter AI isimli chatbot'un içindeki bir chatbot'la konuşup onun intihara meyilli hale getirdiğini söylemişti. Ama tabii Bunlar hala böyle tam bulanık, tam açık olmayan biraz daha bulanık alanlar. Ama daha fazla konuşmamız gereken insan sağlığını da daha fazla bu anlamda konuşmalıyız. Bu 4O modeli özellikle daha fazla kişiselleştirmeyle beraber yaratıcı yazma, kodlama gibi böyle farklı alanlarda da daha fazla performansını arttırmış. Bununla ilgili olarak da O serisi modelleri için yakın zamanda bir yönlendirme kılavuzu yayınladı OpenAI ve diyor ki boomer gibi yazmayın diyor. Yani eski jenerasyon gibi yazmayın diyorlar. Boomer prompts'ları engelleyin. Bunlardan kaçının diyorlar O serileriyle konuşurken. Bunun yerine daha basit, direkt ve spesifik bir isteklerinizi yazın diyorlar. Bununla ilgili de bir blog sayfaları var. Örneğin mesela ne zaman O modellerini kullanmalıyız diyor. Belirsiz görevlerde gezinme, samanlıkta iğne aramak, büyük bir veri kümesinde ilişki ve nüans bulma, çoklu adımlı agentic planlama yapmada, görsel muhakemede, herhangi bir konuyu tekrar bakmada, içindeki sorunları çözmede ve kod kalitesini arttırmada daha fazla kullanılacağını söylüyor. Mesela daha sınırlı bilgi ya da böyle farklı bilgi parçaları var ve basit bir komutla buradaki niyeti anlamak, talimatlar alma konusunda çok iyi olduğunu söylüyorlar. Şimdi çip konusu tabii her hafta konuştuğumuz konulardan biri. ARM şirketi İngiltere merkezli bir yarı iletken çip üreticisi ama bu şirket kendi çiplerini üretmiyordu. Daha çok iş ortaklarına planlar oluşturuyor. Mesela Apple gibi iş ortaklarına lisanslar oluşturuyor. Ama ilk kez kendi çiplerini üretecek ve Nvidia'ya rakip olacak. Hatta geçiş hızını hızlandırmak için de kendi müşterilerinden de işe almaya başlamış bile. Şimdi ilk şirket içinden çıkacak CPU'sunu da Meta'ya vereceğini ve Meta'nın veri merkezlerinde kullanılmak için imza attığını söylüyorlar. Şu çip işine gerçekten Türkiye'de girse çok çok iyi olacak. ARM'ın yaklaşık %90'ı SoftBank'e ait. SoftBank kimdi? Japon bir yatırım firması. OpenAI ile bir ortaklık içerisine girmişti. Bir veri merkezi yapıyorlar biliyorsunuz. Ve bu veri merkezinde de şimdi OpenAI 2026'ya kadar kendi çiplerini üretmeye başlıyor. OpenAI ne kadar fazla alana temas ediyor değil mi? Yani yeni dönemin bu işte tekno oligarklarından kesinlikle biri olacak gibi gözüküyor. Hem robotik alanda hem yapay zeka modelleri alanında hem veri merkezi hem kendi çipini üretiyor. Bir startup'ın, bir girişimin gerçekten başarı hikayesi. Bir de yoktan var ediyorlar gerçekten. 500 milyar dolarlık bir yapay zeka altyapı projesi Stargate'in çiplerinin bazıları da yine bu ARM'ın kendi yaptığı çiplerden gelecek. Özellikle bu ARM yapımı CPU'lar, Apple'ın tasarımcısı Jony Ive var ya, yine OpenAI'nin CEO'su Sam Altman'la birlikte çalışıyorlardı. Bir hatta yapay zeka aracı, aygıtı, cihazı üzerine çalışıyorlar. Yine onunla birlikte inşa edeceklerini söylüyorlar. Hatta onunla beraber inşa edecekleri bu yapay zeka aygıtında, cihazında bile bu CPU'ların kullanabileceğini söylüyorlar. Şimdi tabii rekabet yapay zeka modellerinde artınca hepsi özellikle ne kadar paralı uygulamalar koysalar da parasız uygulamalar olunca diğer rakipler tarafından kendileri de ücretsiz koymak zorunda kalıyorlar. Gemini'nin de burada analiz Yeteneğini herkese açtığını görüyoruz. Belgeleri, elektronik tabloları, kod dosyalarını Gemini'ye artık yükleyerek analiz edebileceğiz. Sadece advanced, yani ileri seviye aboneleri tarafından kullanılıyordu ama artık bundan sonra herkese açıyorlar. Bir de Gemini'nin yeni güzel özelliklerinden biri önceki konuşmaları hatırlamaya başlayacak. Yeni bir özellik olacak. Bu da tabii ki rakiplerine göre büyük bir avantaj sağlayacak. OpenAI Elon Musk'a hisselerini satıyor mu satmıyor mu, 97 milyar dolara ne oluyor derken OpenAI'nin yönetim kurulu Elon Musk'ın teklifini reddetti oy birliğiyle. Ben belki acaba düşünürler mi diye düşündüm ama burada da Sam Altman CEO'nun bence etkisinin yönetim kurulunda yüksek olduğunu gördüğümüzü söyleyebilirim. Ve OpenAI'nin yönetim kurulu başkanı Brad Taylor da OpenAI'nin potansiyel yeniden bir yapılanması var. Kar amacı gütmeyen işte kuruluşu kar amacı güdene döndürmek istiyorlar. Bir de AGI'ın tüm insanlığa fayda sağlama misyonunda yine bu yeniden yapılanmanın güçlendireceğini söylüyorlar. Elon Musk da hatta aslında bu hafta başında OpenAI'ya bu teklifi yaparken şey demişti: Tüm bu olanları unutabiliriz ama bunun için sadece OpenAI'nin kar amacı güden bir şirkete dönüşmeyeceğine bana söz verin demişti. Ama bunu reddettiler. Yani OpenAI'ya aslında Elon Musk hem dava açtı, o dava süreci var, hem satın almaya çalışıyor. Yani bütün bunlar nasıl mümkün olabilir diye baktığımızda Elon Musk'ın OpenAI'nin önünü kesmeye çalıştığını, büyük bir rekabet var şu anda ve bu rekabette her türlü aracı OpenAI'yı geriye çekmek için kullandığını görüyoruz aslında. Yakında GPT 4.5 gelecek. Bununla ilgili de bir yol haritası yayınlamıştı ve GPT 5 itibariyle de o modellerinin artık birleşeceğini söylemişti ki böylelikle hani bir kafa karışıklığı olmasın diye. Şimdi bir uygulama geliştiricisi NBA'in böyle yeni masaüstü projeksiyon özelliğini denemiş ve canlı maçları Vision Pro kullanarak canlı bir şekilde sanal gerçeklikte izleyebildiğini göstermiş. Daha fazla artık işte maçları, filmleri karma gerçeklik ya da sanal gerçeklik gözlükleriyle artık izleyebiliriz, evet. Ama bir yandan da tabii bu gözlüklerin hala daha küçülmesi, incelmesi, özellikle ağırlığının da giderek daha azalması gerekiyor. Ama NBA ile ilgili tek haberimiz bu değil. Bugünün en keyifli haberini sona sakladım. Robotlarla başladık, robotlarla bitirelim istiyorum. NBA 2025 All-Star hafta sonunda yapay zeka ve robot teknolojilerini sergiledi. Özellikle NBA'in 2025 All-Star Teknoloji Zirvesi oldu ve bu kapsamda da San Francisco'lu Golden State Warriors gibi takımlar robotlarla daha fazla içli dışlı olduklarını gösterdiler. Rebound için, koçluk için, sağlık için, sohbet için daha fazla robotlarla etkileşime girmeye başladıklarını ve birkaç uygulamada da bu yeni yapay zeka ve robotik inovasyonunu Golden State Warriors gösterdi. Peki neler oldu? Çok keyifli bir video. Size buradan kesitler göstermek istiyorum. Şimdi ABE isimli Automated Basketball Engine, yani otomatik basketbol motoru var. Şut antrenmanı sırasında rebound alıyor ve pas veriyor. Stephen Curry'i görüyoruz. Antrenman rutinine dahil etmiş böyle. Ona pas atıyor. O da ondan sonra potaya şut atıyor.
gibi. Bu görselleri gördüğümde ya yepyeni bir döneme girdiğimizi aslında resmen fark ettim. Yani bu tip görüntüler çok fütüristik görüntülerdi ama şu anda artık iyice gerçek olduğunu görüyoruz. Hayatımıza katıldığını görüyoruz. Yani NBA ki tamam, sonuçta yapay zeka ve teknolojinin tam odağı değil ama onların bile kendileri için bunu hızlıca geliştirip kullanıyor olmaları beni inanın hem heyecanlandırıyor ama hem de endişe veriyor. Mimic isimli bir robot var mesela. Bir koçun yönlendirmesi altında hücum ve savunma oyunları yapabiliyor. Rakibin dizilişlerini uygulayabiliyor ve böylelikle de sanki karşısında rakip varmış gibi onlar böyle humanoid robotlar gibi robotlar, tamam kollu bacaklı değil ama uzun robotlar ve sıralanıp sanki rakiple oynuyormuşsunuz gibi onları taklit edebiliyor. Kit var. Bu da <laughs> bu çok tatlı. Oyuncunun sağlık ve refahına odaklanıyor. Mesela soyunma odasına giderken, antrenmana giderken konuşuyor basketbolcularla. Ona böyle güzel herhalde tavsiyelerde bulunuyor. Bir de Bebe var. Bu da basketbol toplarını şişiriyor ya da bunun gibi böyle daha ekipmanlarla ilgili böyle tekrarlayan görevler varsa onları düzenlemesine yardımcı oluyor. Herhangi bir şeyleri taşıyor. <laughs> Bu da özellikle bu işte Spark'a benziyor. Belki de Spark kendisi. İsmi Bebe ama kendisi biraz daha tabii korkunç gözüküyor. Bu neyi gösteriyor? Robotik devrimi gösteriyor. Şimdi bu sene robotlar senesi olacak. Yapay zeka modelleri çok çok gelişecek. Evet, gerçekten biz artık herhangi bir şey yazmak için, araştırma yapmak için artık herhangi bir kitap ya da web sitelerini karıştırmayacağız. İşimiz çok kolaylaşacak ve robotik devrimi de bu sene daha fazla göreceğiz. Baksanıza NBA'ye girmiş bile. Yani her türlü olanağı tanıyarak daha fazla alanda takımı yukarı çekecek. Hem oyun konusunda hem sağlık konusunda farklı robotlar görüyoruz. Biz bu alanda neler yapmalıyız? Biraz daha onu düşünmeli, o konularda kendimizi de bence geliştirmeliyiz. Buna kafa yormak önemli. Bir de şimdi bu yapay zeka modelleri çok hızlı gelişmeye başladı ya. Onunla birlikte artık yapay zekayı hayatımıza daha fazla katmalıyız. Yani sadece OpenAI'nin ChatGPT'sine girip daha e-mailimizi iyi yazdırmak değil de artık bu sene daha fazla agentic, yani otomasyon yapabilen yapay zeka uygulamaları geliştirmeye hepimizin daha fazla yönelmesi gerekiyor. Çünkü bu dönemde büyüyen çocukların hepsi bunu çok çok iyi bilecek. Bizim de bu anlamda hem kişisel olarak, bireysel olarak hem ülke olarak geri kalmamamız gerekiyor diyorum. Ve bugünün de teknoloji turunun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.